Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyor. O yüzden bugün iki video yapacağız. Bu birinci videomuz. Dükkandan kostüm alacağız. Ayrıca bana bir kostüm daha çıktı. Onu deneyeceğiz. Bir de ücretsiz aldığımızı deneyeceğiz. Çok donuyor. Bayağı. Bu kostüm. Bu kostüm e, önceden gelmişti. Ben videosunu çekmeyi unutmuşum. O yüzden yan hesaptan alıyorum. Alalım. Ama ana hesabımdan deneyeceğim. Bu hesaba kostüm çıktı. O yüzden burada o kostümü deneyeceğim. Bu kostümü ana hesapta. Gelsin bir bu kostüm. Evet, geliyor. Squad Buster. Şimdi seç de. Baksana, çok iyi. Şimdi bana çıkan kostümü deneyeceğiz. Çok iyi bir kostüm. Ama bayağı bir donuyor. Çık. Kanka çok donuyor. Evet. Bakın. Yumurtadan çıktı. Hiper şarjını alsam mı ya? Hmm. Alsam mı? Bence almaya gerek yok. Deneyelim hemen. Maçta. Ana hesabımda o Shelly kostümünü de deneyelim. Ama ilk bunu. O tuşlara bak. Sen bir öl kardeşim, ne yapıyorsun ya? Tüm yükler benim. Kanka kaçma. Ya. Şu ulti yanlış yere gidiyor ya. Biz bir kaçalım şuradan. Şu iki yükü ben alayım. Ha, tamam canım çok. Sen bir öl bir. Artık yük toplamaya gerek yok. Lan. Neyse.
yedi kupa geldi. Bir efsanevi yazıyormuş. <laughs> Yazmaz. Şimdi kendi hesabıma gireyim. Bir dakika bekleyin. Evet, hesabıma geri geldim. Arkadaşlar bu arada bugün üç video gelecekmiş. Görmemişim. Bir, bir saat sonra iki, sonra yine atacağım, üç olacak. Tamam, bu kostümü ne deneyelim. Bayağıdır video atmadığım için artık bu çok fazla atmam lazım. Bu arada üç yüz yedi kupayız Shelly ile. Yani eksi yersek dört gelir. Şu Colette'i alır mıyız? Yok, almayız ki. Aa, bir saatte kırıyor ya. Ne oldu Colette? Uy. Şu Rico'yu alır mıyım? altı yüküz alırız ya. Gel bak. Ama ben saldırmayacağım. Şimdi ölürüz falan. Kaç kanka. Gücü var. Kaç kaç kaç. Oh, ölmedik. Vur. Vura vura kaçacağız. O ne oğlum, bak bu daha iyi. Sprey de var. Arkadaş mı? Ne oluyor? Evet, şu gazı bir alalım. Ya ulti boşa gitti ya. Evet, ben galiba öldüm. Bunlar arkadaş. Uy, ikinci olduk. İyi. Tamam. Ah. Aga be.
Ee, bu arada yarın şey videosu gelecek. üç videodan sonra yarın artık on dört bin kupa bölümlü gelecek. O yüzden bu videomuz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Yani bugünkü bir dahaki videoda görüşürüz. Hepinize bay bay.